Allah hakkında iyi düşüncelerin olacak. Hüsnü zan besleyeceksin Allah'a. O benim Rabbim diyeceksin. Kovsa da kapısından ben ona giderim diyeceksin. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Sakın sizden biriniz Allah hakkında azap eder, beni cennete koymaz diye düşünmesin. Gafur ve Rahim olan Allah'a iman ederek öleceksin. İbn-i Mace'nin ve Tirmizi'nin rivayet ettiği bir hadiste Enes radıyallahu anh diyor ki, bir delikanlı hastalandı. Onu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e haber verdiler. Filanca genç hasta ya Resulullah dediler. O da o genci merak etti. Kalktı ziyaretine gitti. Baktı ki çocuk iyi değil. Nefesleri hırlamaya başlamış. Yavrum nasıl görüyorsun kendini demiş. Ne haldesin sormuş. O da demiş ki, ya Resulallah, GÜNAHLARIMDAN ÇOK KORKUYORUM, Allah'a da çok güveniyorum demiş. Çok korkuyorum ama çok da güvenim var Allah'a demiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dönmüş. Yanındakilere buyurmuş ki, şu korkuyla ateş bir araya gelmez, merak etmeyin buyurmuş. İş tweet atma işi değil. Bir hocanın sözünü tweet attın, filanca gruba destek oldun, filanca hocanın haklı olduğunu söyle. İş bu iş değil be delikanlı. Resulullah'ın önünde sallallahu aleyhi ve sellem yalan söyleyebilir mi o çocuk? Cebrail dinliyor orada konuşulanı. Münafıklık yapamaz. Günahım çok ya Resulallah ama çok umutluyum Allah'tan. Keşke şu dünyada gençler analarını babalarını bütün servetlerini kaybetselerdi de Allah'a bu umudu kaybetmeselerdi. Keşke Allah'ı Ramazan'dan Ramazan'a hatırlayan gafletin içine düşmeselerdi. Rabbim Allah'tır demeyi becerebilselerdi gençler. Keşke kızlarımız, gencecik kızlarımız, onlarla evlenecek bir delikanlıya, tapınırcasına, put gibi gönül verecek yerde Allah'ın rahmetine bağlansalardı da, onlar da kurtulsaydı da, insanlık da kurtulsaydı, bu ümmetin asiyeleriyle insanlık mutlu olsaydı.